Peki yola ne zaman çıkarız?
Aceleye gerek yok. Ya da var.
Aa, botlar.
Lütfen birisi bana bunun bir tatbikat olduğunu söylesin.
Ah, tam zamanında.
Otobotlar, hemen silahlarınızı alın ve savaş pozisyonlarınıza geçin. Bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
Blue Streak, çabuk silahları al.
Hayır. Acil çıkış bölgesine. Hemen.
Acilen karar verin.
Lord Starscream, eğer uçaksak tam sırası. Cyclonus, roketleri hazırla.
Hazır olduğumuza göre geri sayıma başlayabiliriz. Üç. Burası bizim son yuvamız. Burayı savunmamız gerek.
İki.
Optimus beni boşuna lideriniz olarak seçmedi. Sizi korumam gerek.
Bir, bir.
Bizim birbirimizi korumamız gerek.
Ateş!